Arkadaşlar selamlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Etsy'de mağazası olmayanlar mağazasını açıyor. Etsy'de mağazası olanlar da Christmas dönemine doğru hazırlık yapıyor. Bunların hepsini görüyorum. Bana gelen mesajlardan görüyorum. Her şeyden görüyorum. Süper. Şimdi biz ne yapacağız? İşte bir marketplace olan Etsy'de bir marka kuracağız ve kurmuş olduğumuz bu markada ürünler satışa açacağız ve bekleyeceğiz ki hazırlamış olduğumuz SEO ile hazırlamış olduğumuz görsellerle bir şekilde bir tane, iki tane, üç tane listemiz ön plana çıksın ve satış yapalım. Günün sonunda bu bir ilerleyiş şekli tabii ki de ama bekleyince hiçbir şeyin olmadığını her zaman gördük. Ya bugün siz Etsy'de bir mağaza açtıysanız artık bir şeyleri beklememeye de başlamışsınızdır ve hareket almışsınızdır artık. Mevcutta da mağazanız varsa her gün daha fazla satışlarınızı arttırmak için çalışmaya devam ediyorsunuzdur. Çünkü şunu biliyorsunuzdur. Günün sonunda bunlar başardıysa ben de başaracağım. Ve şimdi sadece kaderimizi Etsy algoritmasının bizi ön plana çıkartması ya da satış yaptırmasına ya da ürünümüzün organik bir şekilde işte sevilip satışa dönmesini beklemek hata olabilir. Şundan dolayı hata olabilir. Çünkü rakiplerimiz hiç durmuyorlar. Burada bir ürün satışı açmadan önce o ürünle alakalı algoritmayı nasıl tetiklerim ve nasıl ön plana çıkarırım konusunu profesyonel satıcılar çok kafa yoruyor. Biz de yoruyoruz. Tabii ki denediğimizde bu zamana kadar birçok şey oldu ve işte YouTube kanalımda da dilim döndüğünce bunları anlatmaya çalıştım. Bu videoda da bir listeyi oluşturduktan sonra o listenin çalışır hale, yani en azından reklamlarda görüntülenme alır hale nasıl getirebiliriz? Ondan sonra reklam bütçesinden nasıl harcatabiliriz? Daha fazla görüntülenme almak için neler yapabilirizden sadece bir tanesini paylaşacağım. Şimdi bir listing yapacağız. Bu listing için tabii ki işte bir başlık hazırlayacağız. Bir ürün açıklaması hazırlayacağız ve tagler gireceğiz. Ürünümüzü tanıtan tagler gireceğiz. İşte fiyatlarımızı gireceğiz ve varyantlarına gireceğiz ve ürünümüzün özellikleriyle alakalı Etsy'nin sorduğu sorulara cevap vereceğiz ve bir liste oluşturacağız. Daha sonra da bu listenin reklamlarını açıp publish edeceğiz. Yani paylaşacağız. Herkes bunu görebilir olsun ve satış gelsin diye. Bunu yaptıktan sonra da manuel olarak biz şöyle bir işlem yaptık arkadaşlar. Yani çok önceden beri deniyorduk. Hani gerçekten çalıştığını gördüğüm için de sizinle de paylaşmak istedim. Biz bir başlık oluşturduğumuzda örneğin Personalized Name Necklace, tamam mı? Böyle başlığımızın ilk keyword, ilk virgüle kadarki kısmı bu. Bu keyword'ü bu başlığımızın, yani listing yapmış olduğumuz ürün başlığımızın sonuna da yazıp ve sonuna da random işte A H K 3 5 7 8 9 10 diye böyle kod koyduk, tamam mı? Daha sonra listemizi paylaştık. Paylaştıktan sonra ertesi gün işte Mağazamızın bağlı olduğu modem dışında bağlı olan telefon, bilgisayar, buralarda o SKU'lu olan keyword'ü, yani başlığımızın sonuna yazmış olduğumuz ve random koyduğumuz, tamam mı? Bir stok kodu gibi düşünün bunu. O keyword'ü işte ben kendi mağazamda bu işlemi yaptıysam Ahmet'e dedim ki Ahmet telefonunu aç. Açtı. Etsy.com'a girdi. Gir dedim, girdi. Search bölümüne bu keyword'ü kopyala ve arat. Sonra arattığında arkadaşlar fiyatımız ne kadar? Ürünün fiyatı ne kadar? 10 lira. 10 dolar. 10 dolar ya. 9 dolarla işte 11 dolar fiyat aralığındaki ürünleri sırala diyeceksiniz. Daha sonra yani daha hızlı bulabilmek için aslına bakarsanız o random o SKU'de o kodu da yazıyoruz ki belki hiç o fiyat aralığı girmenize bile gerek kalmadan aslında Etsy ürünü sizin önünüze çıkartabilir. Ve ürünü buluyoruz ama reklamlı, yani ads paylaşımlı olarak bulacaksınız. O yüzden ürünü şey yapmayacaksınız. İşte WhatsApp'tan link atıp gönderme. Bunlar spam hareketler zaten. Organik olması lazım her şey. Daha sonra ürünü reklamlı paylaşımlı, yani Etsy'nin reklamlı bir şekilde görüntülenme verdiği halini bulup içine girip bu liste içerisinde 4-5 dakika zaman geçirip ondan sonra ürünü favori alıp, eğer login olduktan sonra tabii ki favori alıp bir de sepete ekleyip çıkış yapacağız. Bunu farklı farklı işte bugün 5 kişiye yaptırın, yarın 3 kişiye yaptırın, ondan sonra 6 kişiye yaptırın ve şunu da test edin. Etsy Ads bölümünde göreceksiniz ki o listinginiz her gün daha fazla görüntülenme almaya başlayacak. Daha sonra da keywordlerde indeksleme gelecek, tamam mı? Ve sizin başlığınızın birinci virgülüne kadar ki olan o keyword kelimenin içerisindeki o kelimelerde indeks geldiğinde görmeye başlayacaksınız. Ve daha sonra da imkanınız varsa bu listenize giveaway yapıp destekleyebilirsiniz. Ve organikte artık satış bekleyebilirsiniz. Yani listenizi çalışır hale getirebilirsiniz. Ne yaptınız aslına bakarsanız bu ürünün birileri tarafından beğenildiğini, sepete eklendiğini ve düzenli bir şekilde bunun birkaç gün boyunca devam ettiğini, daha sonra da ürünün hatta yaptırabiliyorsanız arkadaşlar şunu da yaptırın. Bu arama yapıp sepete attırdığınız arkadaşlarınız işte yurt dışında yaşıyorsa, Almanya'da yaşıyorsa, Amerika'da yaşıyorsa çok daha iyi olur. 2 gün sonra gitsin o sepete eklediği ürünü sipariş etsin. Siz de ürünü gerçekten gönderin. Ondan sonra belirli bir müddet sonra da 5 yıldızlı yorum alın. Böylece günün sonunda göreceksiniz ki çalışır bir listing yapmış oldunuz. Şimdi neden çalışır listing diyorsun Hakan? Neden satan liste demiyorsun?
Tasarımınız satar mı satmaz mı onu ben bilmiyorum. Ama en azından görüntülenme alabilirsiniz. Ondan sonra da şunu da deneyebilirsiniz. İşte görüntülenme alıyor ürününüz ama satışa mı dönmedi günün sonunda? Bakın, işte fiyatlara bakın. Gerçekten hedeflediğiniz keyword'de mi ön plana çıkıyor? Bunu da inceleyin. Bunların hepsi olmadı mı? Belki de o ürünün o tasarım beğenilmedi. Hiç keywordleri, başlıkları, ürün açıklamalarını değiştirmeden o benzer farklı bir ürünün de görselleri varsa şunu yapın arkadaşlar. O görselleri, yani ilk listeye koyduğunuz listingin içerisindeki görselleri kaldırın. Orada satışa açtığınız, ilk satışa açtığınız ürünün benzer bir tasarımına ait olan görselleri listeleyin. Ve bir de böyle deneyin. Tamam mı? O tasarım sevilmediyse o sevilebilir. Örneğin A fontuyla listelemiş olduğumuz isim kolyenin fontu beğenilmedi ve satışa dönmediyse başka bir fontla böyle deneme yanılma götürebiliriz. Bu da günün sonunda sizi satan bir listeye götürebilir. Bu benim yoğurt yiyişim. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Ve günün sonunda Christmas dönemine doğru da gidiyoruz biliyorsunuz ki. Yuppion, şu an ben Amerika'dayım, Los Angeles'tayım. Bir yatırım aldık. Bu yatırım haberini paylaştım. Sosyal medyada yani gücüm yettiğinde <laughs> herhalde 60-70 tane paylaşım yaptım ve herkesin isimlerini yazdım. 5 yıl boyunca Yuppion'a kimler dokundu? Çalışanlarımızdan, iş ortaklarımızdan, sektörden kimler dokunduysa hepsini vefa göstermek mi denir? Belki öyle ifade etmiş olayım. Herkese de bir kez daha buradan teşekkür ediyorum. Stoksuz e-ticaret modelini global bir yapı olarak devam ettireceğimizden emin olabilirsiniz. Ve şimdi biz sadece Türkiye'de değil, bu zamana kadar biliyorsunuz ki hiç reklam yapmadık ama sadece Türkiye'de değil, bundan sonra reklamlarımıza da başlayacağız. Globalde de olacağız ve stoksuz e-ticaret modelini Yuppion Türkiye'de benzersiz bir hale getirmek için çalışmaya devam edecek. Listiboom yazılımımız 2 hafta içerisinde aktif olmuş olacak. Prunella yazılımımız aktif ve şu anda kullanıcılarımız artık Amerika'daki üretimimizi kullanıyor ve süreçlerini devam ettiriyor. Sizler de henüz Etsy'ye hiç başlamadıysanız buyurun gelin Yuppion'un tedarik sistemiyle birlikte kargolarınız Amerika'dan çıkacak şekilde hazırlığınızı yapalım ve herhangi bir gümrük bilmem ne süreçleriyle uğraşmadan Yuppion ekibiyle birlikte çalışarak markanızı kurun. Mevcutta satış yapıyorsanız, örneğin işte deri satıyorsanız, mum satıyorsanız, artık ne satıyorsanız gelin bizim ürettiğimiz kategorilerle de bir mağaza kurun kendinize ve burada bir işletme daha büyütmeye çalışın ve biz de sizi destekleyelim. Az önce anlattığım bilgiler ve daha fazlasını gücümüz yettiğince ekibimiz sizlerle paylaşıyor olmuş olsun ve birlikte büyük büyük satış yapan markalar yaratmaya çalışalım. Bunları söylemek istedim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.